Dünyası kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Ben Furkan, yanımda Kerem var. Muhammed bugün yok, antrenmana gitti. Max Payne'in ikinci bölümünü çekiyoruz. Hatırlarsanız geçen bölüm burada kalmıştık. Şimdi devam ediyoruz. Şimdi gemiyi çalıştıracağız. Treni çalıştıracağız işte, gemi demişim. Treni çalıştırdık, şimdi binip adamların yanına gidiyoruz.
Evet.
Öldüreceğiz onları.
Treni çalıştırdık.
Evet, abone olmayı ve like atmayı unutmayın arkadaşlar.
Oo.
Spider-Man'in ikinci bölümü de gelecek.
So much for being subtle.
Şimdi hemen çıkalım şuradan. Evet, devam ediyoruz.
Adamları öldürdük.
Evet, alalım şu tüfekleri, silahları. Evet.
Gidelim buradan.
Evet arkadaşlar, e, şehir tanıtımı bölüm ikiyi de çekmiştik.
Ee,
Bugün üç de gelecek, şehir tanıtımı bölüm üç. Orada ne yapacağımızı size orada söyleriz.
süre dolsun, başlayalım.
Evet. Bugün Muhammed yok. O Halkapınar'a gitti. Antrenmanı vardı. O yüzden biz Kerem'le birlikte ikimiz çekiyoruz.
Rusty door lit.
Süre doldu arkadaşlar. Başlatalım.
One way or the other, I was gonna find out.
Evet, devam et. Bir şey göremiyorsunuzdur. Özür dileriz o yüzden.
Bizim sorunumuz değil.
Aynen, oyun sonrası.
Alalım silahlarımızı.
Çünkü sıkılanmaya gerek yok.
Şimdi daha.
O adam var. Adam da gole çekti havada takla. Burada da bir pompalı amcamız varmış.
Oo.
Onu da hallettik.
Evet. Pompalı alalım.
Devam edelim şimdi yolumuza. Evet, bir şey gözükmüyor.
Adam gidince
Devam ediyoruz. Soğuk bir mağara gibi bir yerdeyiz. Tüneldeyiz galiba.
herhalde orada bir dayımız var.
Aynen. İki tane dayımız var. Konuşuyor, muhabbet ediyorlar. İki dayı muhabbet ediyor. Biri daha katıldı muhabbete. Muhabbet ölüme döndü ama.
Evet,
Silah aldık.
emanetlere toplayalım hemen. Yola devam edelim.
Ve yola
Pinkers'lar da çok önemli. Evet, bombayı patlattılar.
bomba. Onlar ne ya?
What the hell was that?
Fare mi?
Yerdekilere bakın, farelere bakın yerde. Evet. Fareleri alsın.
Devam edelim yolumuza.
Aynen, burada çatışma bölümü var. Çok zevkli. Burada da bir dayı var. Dayı. Dayı ne yapıyorsunuz siz?
O güzel.
Aynen, en sevdiğimiz silahı aldık.
Bir şuralarda bir şey var.
Şu kapıyı açacağız herhalde. Aç şimdi.
The door had been welded shut ages ago, and the bomb was missing a detonator.
Açmadık. Sen yola devam et.
Işıklar var. Şuradan gidelim.
Banka mı bura? Bunlar ne?
Banka herhalde.
O banka mı soydunuz siz? Ne yaptınız ya?
Bir dayımız daha var.
Burada her yerde. Dayılar burada maç mı yapıyorlar? ikiye iki.
Öldürdük hepsini. Bölümler zorlaşmaya başladı.
Aynen, ilk bölüm çok kolaydı.
Şu Pinkers'ımızı kullanalım.
İkinci bölüm çekiyorum. Evet, bir tane Pinkers kullandık. Gördüğünüz gibi canımız azaldı. Kapıyı da açmalıyız.
Açalım.
Oo, burası.
O herkes var.
Evet, bir tane bankayı daha hallettik.
Bakalım.
Alarm mı çalıyor? Ne oluyor? Nerede? Kimde? Ha, telefon çalıyor, telefon.
Nerede telefon?
Şu arkadaydı. Heh, şurada. Evet, telefona da cevap verdik.
We come to you now live from the crime scene.
Who is this?
Right back at you.
Sen kimsin?
This is Deputy Chief Jim Bravura from the N Y P D.
Çok bir şey anlamadık ama.
You are to cease your criminal activities and surrender immediately.
Sure thing, Jim. Me and the boys have been talking, and everyone's real sorry.
Hmm, Jim.
They'll never do it again.
Who the hell is this?
Ben ve sen.
Being placed at the scene of a bank robbery wouldn't have tipped the odds in my favor.
Bir şey anlamadık aslında.
Devam edelim.
Devam edelim. Buradan kapıları açacağız galiba. C kapısını açtık. Şimdi C kapısına doğru gidiyoruz.
Nerede?
Burada C.
The bank robber's score lay on the table.
Soygun yapmışlar adamlar.
Adamlar soygun mu ne yapmış?
The bank robbers had been after Aesir Corporation
Bakalım şu.
Bankayı
bonds.
Banka,
soymuşlar.
The Aesir success story had recently been on every channel and on the cover of every magazine.
evet. Her şeyi çalmışlar.
Belgelerimi çalmışlar. Belgelerimi unutmuş.
Devam edelim arkadaşlar.
Şimdi A kapısını açalım. Oyunun müziği de gerçekten çok güzel olmuş. Ürpertici.
Buraya gidelim.
Şimdi A kapısı.
The bank robbers had left their tools on the table.
Burayı da soymuşlar. Ama malzemelerini unutmuş.
Malzemelerini unutmuş adamlar.
Judging by the detonators, the crooks had bought enough
Devam edelim.
Devam et.
explosives to send Lady Liberty into orbit.
Şimdi şu pompalıyı da al. Geldiğimiz yoldan geri gideceğiz şimdi.
Evet.
C'den gelmiştik. B, evet.
Buradan mı geldik?
B kapısını aç. B'den geldik. Şimdi C'den
Açalım hemen. Evet, açtık.
devam edelim.
Yolumuza devam.
Şimdi galiba o kapıyı kıracağız değil mi?
Hangi kapıyı? E, burada altınlar mı ne var?
Burada altın mı bunlar? Tütün mü belli olmuyor.
Gidelim.
Fareler var. Burada hallettiğimiz adamlar.
Dayı çıktı bir tane keldi.
Bir tane kel dayı çıktı. O arkadaşları da çıktı. Dayı partisi veriyorlar.
Aynen.
Orada da bir adam var. Galiba. Yoksa devam et ya.
Ölmüş.
Devam oradan değildi. Geri dön. Devam et.
Şuradan gidelim. Şu herhalde.
Şuradaki kapıyı halledeceğiz galiba ya. Bakar şimdi koyalım. Patlayacak. Patladı. Bir patlattık arkadaşlar. Şimdi devam ediyoruz yola.
Şimdi devam edelim.
Burada da Alex var. Evet, gerçekten çok güzel bir
Alex.
Hold it!
sahne. Çok seviyorum bu.
Max, Jesus, you almost gave me a heart attack.
Biz susalım, siz izleyin.
I nearly shot you.
Alex, I'm glad to see you.
The hell's going on? There are more corpses here than at the city morgue.
It's an armed robbery, a tunnel job straight to the Roscoe Bank vault through the old station wall. Is this why?
Arkadan tetikçi geldi.
This is Lupino's gig?
This is Lupino's doing? Lupino's men? Really?
Alex'i halledeceğiz sanırım.
You sure know how to pick a place. Can you get through?
No, it's locked. We gotta get out of here. If it's Lupino, it's...
Alex arkadaşım.
Alex yaşamına veda etti.
Alex? Alex!
Max de çok üzülüyor bunun için.
Bu şerefsiz de kaçtı.
There was nothing I could do. He was dead. I could tell by the empty, accusing stare of his eyes.
Evet, o öldü diyor.
Devam edelim.
Yapabileceğim bir şey yoktu diyor. Evet. Silah bulmamız lazım. Ölebiliriz.
Ölmedik.
Levye ile daldık adamlara. Levye mi o, bomba mı? Orada bir tane dayı var. Polis sesleri de geldi. Burada kulübede ne yap?
Adamlar sürüler. Öldürdü.
Kulübeye geçmiş de ne yapıyor?
Bir yerlere bakıyor ama.
Evet, yola devam edelim.
Şu pinkers'ları alalım.
Aldık sekiz tane. Kullanalım, tekrar alalım.
Da
Kullandık.
tamam.
Yine aldık. Hadi devam edelim.
Yeter sekiz tane. Şurada gördüğünüz gibi kola çıktı.
Bir tane kola alalım. Evet.
Şunu patlatalım
Patladı kola.
ve devam.
Geri dön. Şu yukarıdan çıkacaksın. Aşağıdan geldik ya, şu yukarıdan çıkacaksın.
Aynen.
Exit diyor, çıkış diyor. Ama kapı kapalı. Tekrar aşağı in bence.
Şuraya mı gideceğiz?
Burada da hallettiğimiz adamlar var. Devam edelim. Şuradan kapıyı mı açacağız acaba ya?
Kapı.
Şurada o pinkers'lar var. Şunları nasıl açacağız? Bomba koysak açılır mı acaba?
Bombamız var ki daha. Hı.
Koyulmuyor da. Evet arkadaşlar, bu bölüm bu kadar olsun. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Hoşça kalın.